Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün karşınıza hangi telefonu almalıyım gibi bir soruyla çıkıyorsanız bunun cevabını vermeye çıktım. Öncelikle bu videolarda yer alan telefonların hiçbirisi reklam değil. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve bana bunları kendi bütçelerimle aldığım için destek vermek amacıyla videoya like atmanız ve bütçeniz varsa da katıl butonuna katılarak beş lirada olsa destek vermeniz. Ayrıca yorumları sola çekerek ücretsiz bir şekilde hype verebilir ve videonun daha yukarılara çıkmasını sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu videolarda üçer adet telefon konuk alıyorum. Bir sorunuz varsa kesinlikle sorun. Ayrıca bütçeniz ne, telefonu ne amaçla kullanacaksanız yazın. Ben size en uygun telefonu önermeye çalışırım. İlk telefonumuz birazcık yukarı fiyatlardan aşağı doğru geleceğiz. Xiaomi on dört T Pro altı nokta altmış yedi inç AMOLED bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki çözünürlüğünde ekranı var. dört yüz kırk altı P P I piksel yoğunluğu, yüz kırk dört hertz yenileme hızı var. Ayrıca dört bin nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor. on dört T Pro denince akla zaten gelen ilk özelliklerden birisi ekran, diğeri kameradır arkadaşlar. Ekran gerçekten çok akıcı, renkleri parlak ve ekranın akıcılığını video izlerken, oyun oynarken, telefonla ilgili herhangi bir şey yaparken yüz kırk dört hertz olduğunu kesinlikle hissediyorsunuz. Ayrıca diğer telefonlardan farklı olarak yüz kırk dört hertz olması da bence büyük bir avantaj. Bu farkı diğer telefonları kullanınca da çok daha rahat hissediyorsunuz. on dört T Pro'nun ekranı bence kesinlikle çok kaliteli. Arkadaşlar pilimiz beş bin miliamper, yüz yirmi watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Pili çok yoğun kullanımda bir günü çıkartmaz. Açık söyleyeyim. Çok oyun oynuyorsanız, çok hücresel veriyle internette takılıyorsanız bir günü çıkartmaz. Ama yüz yirmi watt'ın destekliyor olması hızlı bir şekilde şarjının dolmasına yardımcı oluyor. on dokuz dakikada şarj fulleniyor. Bu da bence büyük bir avantaj. İşlemci kısmında MediaTek Dimensity dokuz bin üç yüz Plus işlemci, üç nokta dört gigahertz'e kadar çıkabilen sekiz çekirdek dört nanometre bir işlemci. on iki gigabayt RAM'i, beş yüz on iki depolaması var. U F S dört nokta sıfır ile geliyor. Bence bu işlemci olabildiğince uzun ömürlü, uygulamaları hızlı açan, akıcı, ısınma, kasma, donma yapmayan bir işlemci. Fakat oyun oynuyorsanız diye bir parantez açmam gerekiyor. Çünkü oyunlarda yüksek grafik ayarlarında özellikle on beşinci dakikadan sonra gerçekten ısınıyor. Bu telefonun işlemcisi daha çok günlük kullanım ve iş için bence. Oyun için bu işlemciyi kullanmazdım, baştan söyleyeyim. Ama bu işlemci standart kullanıcılar, iş için bu telefonu kullananlar, kamera için bu telefonu kullananları kesinlikle çok uzun ömürlü bir şekilde idare edecek ve uzun yıllar boyunca güncelleme alacak bir işlemci. on iki gigabayt RAM'e sahip olması büyük bir avantaj. Kamera kısmında elli megapiksel bir altı diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, üçüncü kameramız da elli megapiksel iki nokta sıfır diyaframa sahip, ön kameramız da otuz iki megapiksel iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Zaten başta da dediğim gibi on dört T Pro denince akla gelen ilk özelliklerden birisi tabii ki kamera oluyor arkadaşlar. Pro moduyla çekim yapmayı biliyorsanız ve gerçekten Pro modunu kullanmayı biliyorsanız sinematik görüntüler çekebilir ve bu telefonun kamerasını çok verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bence on dört T Pro'nun kamerası kendi fiyat bandındaki gerçekten en iyi kameralardan bir tanesi.
Bu telefonu satın alıp da kamerasından memnun olmayan birini bulamazsınız arkadaşlar. Bence kamerası hem gündüz hem gece çekimlerinde hem stabilizasyonda hem de mikrofon kalitesinde gayet iyi işler çıkartıyor. Eğer bu fiyat bantlarında bir telefon arıyorsanız ve önceliğiniz kameraysa, uzun ömürlü olmalıysa, kaliteli bir ekrana sahip olmalıysa kesinlikle on dört T Pro'ya bakmanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci telefonumuza, Honor dört yüz Pro ile karşınızdayım. Şimdi Honor dört yüz Pro'yu çok soran oluyor. Ve doğal olarak da yeni çıkan bir telefon olduğu için birden çok soru işaretiniz olabilir. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Honor dört yüz Pro'nun teknik özelliklerine baktığımız zaman kendi fiyat bandında çok fiyat performans bir telefon olduğunu düşünüyorum. altı nokta yedi inç ekranı var. AMOLED iki bin sekiz yüze bin iki yüz seksen çözünürlüğünde ekran parlaklık değerlerimiz beş bin nit değerlerinin üzerlerine kadar çıkabiliyor. Bence bu çok iyi bir değer arkadaşlar. Ve gerçekten ekrana baktığınız zaman da çok yoğun güneş ışığı altında da gayet iyi bir performans verdiğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Honor dört yüz Pro'nun ekranını Honor dört yüz Pro'yu satın alıp da ekranından memnun kalmayan hiç kimseyi görmedim. Ekran akıcı, canlı, parlak ve gerçekten iyi bir değer veriyor. Bence güzel de bir ekranı var gerçekten. Honor dört yüz Pro denince yine akla kamera geliyor arkadaşlar. İşlemci geliyor. Hem Snap, hem Snapdragon hem de kameralarda çok iyi bir performans verdiği için açıkçası alan herkes genelde bu telefondan memnun kalıyor. Honor dört yüz Pro'da işlemci olarak Snapdragon sekiz Gen üç bir işlemci, Adreno yedi yüz yirmi G P U'ya sahip, sekiz çekirdekli işlemci, on iki gigabayt RAM'e beş yüz on iki depolamaya sahip. Açıkçası işlemci performansını beğeniyorum. Ayrıca sekiz çekirdekli bir işlemci olduğu için ve on iki gigabayt RAM'e sahip olduğu için birçok yapay zeka özelliğini destekliyor. Hem oyun hem kamera için telefon arayanlar bence Honor dört yüz Pro'ya bakabilirler. Oyunlarda ısınma, kasma, donma çok fazla yapmıyor. Yani ısınma yapmıyor. Kasma, donma zaten yok ama ısınma performansının iyi olması, yani iyi soğutabilmesi telefonu, ısınma performansı iyi olması deyince bazı insanlar yanlış anlıyor. Telefon iyi soğuyabildiği için oyunlarda da yüksek performans verebiliyor. Ayrıca Snapdragon sekiz Gen üç bir işlemciyle geliyor. İşlemci uzun ömürlü olacak. Snapdragon olması da bence uzun ömürlü olmasının yanı sıra büyük bir avantaj sağlıyor. Arkada iki yüz megapiksel, elli megapiksel, on iki megapiksel olmak üzere üç adet kameramız var. Ön kameramızda arkadaşlar yine elli megapiksel. Kameraların zoom değerleri gerçekten çok iyi. Zoom yapmayı seviyorsanız ve zoom olarak fotoğraf çekmeyi seviyorsanız bence bu kameralar sizi çok memnun edecek. Ayrıca çözünürlük değerleri yüksek, diyafram değerleri düşük olduğu için düşük ışık performansı da gayet iyi. Gündüz ışığında da iyi işler çıkartıyor. Stabilizasyon değerleri iyi, video çekim kalitesi iyi, mikrofon çekim kalitesi iyi. Honor dört yüz Pro deyince zaten genelde kamera ve işlemci performansı ön plana çıkıyor. Bu yüzden sizin için kamera önemliyse Honor dört yüz Pro'yu düşünmeden satın alabilirsiniz. Ayrıca işlemci, ekran ve kamera performansını altı bin miliamper bir pille desteklemişler. Böylece bir günü çok rahat çıkartabilen bir pille bu telefonu kullanmış oluyorsunuz. Kendi fiyat bandının en fiyat performans telefonlarından biri olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle eğer kamera sizin için öncelikse, aynı zamanda arada sırada oyun da oynarım diyorsanız Honor dört yüz Pro'yu satın alarak uzun yıllar boyunca kullanabileceğinizi düşünüyorum. Güncelleme olarak üç yıllık bir güncelleme ömrü var diye çok fazla dedikodu var. Fakat kendi sitesinde böyle bir şeye rastlamadım. Ama ben bu telefonun güncelleme ömründen ziyade işlemcisi, RAM'i ve gerçekten de aldığı birçok yapay zeka özelliği sayesinde uzun yıllar boyunca dayanacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Üçüncü ve son telefonumuz tabii ki buraya koymazsak olmazdı, S yirmi dört Fan Edition. S yirmi dört Fan Edition ile ilgili şöyle bir açıkçası bir ön bilgi vereyim. S yirmi beş Fan Edition çok yakın bir zamanda çıkacak. Eğer telefonunuz çok acil beni değiştir demiyorsa ve S yirmi beş Fan Edition'ın fiyatını karşılayabilecek bir durumdaysanız bence S yirmi beş Fan Edition'ı bekleyebilirsiniz. Fakat telefonunuz çok kötü durumda, yeni bir telefon acil almanız gerekiyor ve S yirmi beş Fan Edition fiyatlarına çıkamazsanız da yirmi dört Fan Edition yine sizi mutlu eder diye düşünüyorum. altı nokta yedi inç üç yüz seksen beş P P I değerine sahip bin seksene iki bin üç yüz kırk çözünürlüğünde dinamik AMOLED bir ekranı var. Ekranın P P I değeri biraz daha yüksek olabilirdi fakat yüz yirmi hertz olması, ekran çözünürlüğünün yüksek olması ve ekran gövde oranından bazıları rahatsız olabilir fakat bence kullandıkça gözünüz alışıyor. Çerçevelere çok takılmıyorsunuz. Bence ekranı kaliteli arkadaşlar. Birçok telefonda da büyük ihtimal yazılımla bunu destekliyorlar. Çok daha canlı, parlak ve akıcı duruyor. Pil kısmında dört bin yedi yüz miliamper pilimiz yirmi beş watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. yirmi beş watt'a hızlı şarj demek hiç işimden, içimden gelmiyor yani işimden <laughs> içimden de gelmiyor. Bence minimum kırk beş watt ve üzerine hızlı şarj demek gerekiyor ama hızlı şarj diye geçtiği için söylemek istedim. dört bin yedi yüz miliamper pil çok yoğun kullanımda bir günü çıkartmaz. Standart kullanıcılar bir gün çıkartabilir. Fakat yoğun kullandığınız zaman akşam eve tekrar döndüğünüzde bu telefonu şarja takmak zorunda kalırsınız. İşlemci tarafında Samsung'un Exynos iki bin dört yüz E işlemcisini kullanıyor ve üç nokta bir gigahertz'e çıkabiliyor bu işlemci. dört nanometre bir işlemci, sekiz gigabayt RAM'i, beş iki yüz elli altı depolaması var. Bence bu telefonun iki yüz elli altı depolamalı versiyonu alınmalı. Fakat buradaki en büyük soru işareti sekiz gigabayt RAM'e sahip olması. Bu telefonu bu sene aldığınızda önümüzdeki iki senede sekiz gigabayt RAM'den dolayı bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Fakat üç ve sonraki senelerde neler yaşayacağımızı hep beraber göreceğiz. İşlemci şu an çok hızlı, uygulamaları çok hızlı açıyor, oyunlarda yüksek F P S değerlerine çıkabiliyor. Fakat bu telefonu oyun için değil kamera için satın almanız gerekiyor. Çünkü oyunlarda gerçekten ısınıyor ve pili de hızlı bitiyor arkadaşlar. Oyun oynatmıyor demiyorum. Oynatıyor fakat ısınma problemi var. Bunu soğutucuyla tabii ki çözebilirsiniz. Fakat pil performansı oyunlarda bence düşük kalıyor. İşlemcinin genel kullanımda telefon performansı, yani uygulama açılışları, oyunlara giriş hızları, telefondaki herhangi bir şey yükleme kaldırma gibi hızlarda bence çok iyi değerlere çıkabiliyor. Bunlar bence güzel değerler. Şimdi kamera kısmına gelelim. Bu telefonun bence alınmasının en büyük sebeplerinden birisi kamera. elli megapiksel bir sekiz diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, üçüncü kameramız sekiz megapiksel iki nokta dört diyaframa sahip, ön kameramız da on megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip. Kendi fiyat bandında arka kamerada sekiz K'ya kadar çekim yapabilen tek telefon. Ayrıca ön kamerada dört K altmış F P S'e kadar çekim yapabilen yine tek telefon. Yani kendi fiyat bandında sıfır olarak yeni güncel bir telefon aldığınızda bunları yapabilen şu an için ben bu videoyu çekerken ki tek telefon S yirmi dört Fan Edition. Ayrıca kamera performansı hem gündüz hem gece performansı benim çok hoşuma gitti. Kameraların ka-, fotoğraf çekim performansları da çok güzel. Portre modlarda, geniş açılarda, standart çekimlerde, zoom yaptığınızda gerçekten iyi performans veriyor. Ayrıca video çekiyorsanız da içerik üretmek istiyorsanız da bu telefonun kesinlikle kamerasını çok rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem video kalitesi iyi, stabilizasyonu iyi, mikrofon kalitesi iyi, hem de fotoğraf kalitesi çok iyi. Zaten otuz bin liraların üstüne çıkmak istemiyorsanız ve kamera sizin için önemliyse direkt S yirmi dört Fan Edition'a bakmanız gerekiyor. S yirmi dört Fan Edition'ın kamerası alan herkesi kesinlikle memnun ediyor. Kamera odaklı bir telefon alacaksanız, uzun ömürlü bir telefon olsun istiyorsanız, çektiğiniz fotoğraf ve videoları sosyal medyada paylaşmak istiyorsanız kesinlikle S yirmi dört Fan Edition tercih edebilirsiniz. Bugün benim anlatmak istediğim üç telefon bu şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere. S yirmi beş Fan Edition çıktığında bu videoların hepsini tabii ki güncelleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.